TÜBİTAK Bilim Genç Sesli yayınıyla hayatın her anında kulağınız bilimde olsun.
Herkese selam. Ben Fatma Gönen, beslenme ve diyet uzmanıyım. Bilim Genç Sesli yayınının bu bölümünde sizlerle insülin direnci ve insülin duyarlılığı hakkında konuşmak istiyorum. İnsülin, pankreas tarafından salgılanan bir hormondur. Kandaki glikoz seviyesi insülin sayesinde kontrol edilir. İnsülinin başlıca rolü vücudumuzun temel enerji kaynağı olan glikozun kan dolaşımımızdan hücrelere geçmesini sağlamaktır. Ayrıca insülin, enerji ihtiyacı için kullanılmayan glikozun karaciğerde glikojen olarak depolanmasını sağlar. Karbonhidrat içeren bir besin tükettikten sonra kandaki glikoz yani kan şekeri miktarı artar. Pankreastaki hücreler bu değişimi algılar ve insülin salgılar. Kan dolaşımına giren insülin kandaki glikozun hücreler tarafından alınmasını sağlar. Bu sayede kandaki şeker seviyesi düşer. Bu süreç vücudumuz için çok önemlidir. Çünkü kandaki glikoz oranının yüksek olması vücutta ciddi sağlık sorunlarına neden olabilir. Bazı durumlarda ise hücreler insüline doğru şekilde yanıt vermeyi durdurur. Buna da insülin direnci denir. Bu durumda pankreas kan şekeri seviyesini düşürmek için daha fazla insülin üretir. Kandaki insülin seviyesinin yükselmesine yol açan bu durum hiperinsülinemi olarak adlandırılır. Sonuçta pankreasımız hasar görebilir. Bu da insülin üretiminin azalmasına ve zamanla tip 2 diyabet olarak isimlendirilen bir hastalığın ortaya çıkmasına sebep olabilir. İnsülin direnci dünya genelinde insanların yaklaşık %9'unu etkileyen tip 2 diyabetin ana nedenidir. Peki insülin direnci ile insülin duyarlılığı arasında ne fark var? İnsülin duyarlılığı hücrelerin insüline ne kadar duyarlı olduğunu ifade eder. İnsülin direnci ve insülin duyarlılığı madalyonun iki yüzü gibidir. İnsülin direnciniz varsa insülin duyarlılığınız düşüktür. Çünkü bu durumda vücudunuzun kandaki glikoz seviyesini dengede tutmak için daha fazla insülin salgılaması gerekir. Kandaki insülin seviyesinin yüksek olması ise farklı sağlık sorunlarına, örneğin kan damarlarında hasara, kan basıncının yükselmesine, kalp hastalıklarına ve obeziteye neden olabilir. İnsülin duyarlılığınız yüksekse insülin direnciniz düşüktür. İnsülin duyarlılığını iyileştirmek genel olarak insülin direnci ve diyabet dahil birçok hastalık riskini azaltmaya yardımcı olabilir. Peki insülin duyarlılığını iyileştirmenin yolları neler? İşte bazı öneriler. 1. Kaliteli bir uyku.
İyi bir gece uykusu sağlığınız için son derece önemli. Yetersiz uyku, enfeksiyon ve kalp hastalığının yanı sıra insülin direnci riskini de arttırabiliyor. Sonuçları 2010 yılında yayımlanan bir çalışmada bir gecede 4 saat uyumanın 8 saat uyumaya kıyasla insülin direncini arttırdığı ve insülin duyarlılığını azalttığı belirlendi. 2. Egzersiz yapmak. Düzenli egzersiz yapmanın insülin duyarlılığını arttırmanın en etkili yollarından biri olduğu biliniyor. Orta yoğunlukta egzersiz yapmak kandaki glikozun hücreler tarafından alınmasını en az %40 arttırıyor. Ayrıca yapılan araştırmalar egzersiz yaptıktan sonra 12-48 saat içinde insülin duyarlılığında hızlı bir artış olduğunu gösteriyor. Özellikle direnç egzersizleri insülin duyarlılığını arttırmaya yardımcı oluyor. Direnç egzersizleri olarak bilinen egzersiz türünde kasların güçlendirilmesi hedefleniyor. Direnç egzersizlerini ağırlık kaldırarak ya da kendi ağırlığınızı kullanarak yapabilirsiniz. Örneğin fazla kilolu ve diyabeti olmayan erkekler üzerinde yapılan bir araştırmada katılımcılar 3 ay boyunca direnç egzersizi yaptı. Sonuçta insülin duyarlılıklarının arttığı bulundu. 3. Stresi azaltmak. Stres, vücudun kan şekerini düzenleme yeteneğini etkileyen faktörlerden biri. Stres anında vücudumuzda kortizol gibi stres hormonları salgılanıyor. Bu hormonlar vücutta glikojen olarak depolanan şekeri glikoza dönüştürüyor. Ayrıca kandaki glikozun glikojen olarak depolanmasını engelliyor. Bu sayede vücut enerji üretmek için hazır halde tutuluyor. Bu da vücudun stres anında savaş ya da kaç tepkisi vermesini sağlıyor. Ancak uzun süreli yani kronik stres durumunda stres hormonları vücudun insüline karşı daha dirençli hale gelmesine yol açabiliyor. Bu nedenle stresi yönetmemize yardımcı olabilecek yaşam tarzı değişiklikleri stresi azaltmaya ve insülin duyarlılığını arttırmaya yardımcı olabiliyor. 4. Kilo vermek. Özellikle göbek bölgesindeki yağlanma insülin duyarlılığını azaltıyor ve tip 2 diyabet riskini artırıyor. Columbia Üniversitesi'nden bilim insanları tarafından yapılan bir araştırmada obez deney farelerinin karaciğerleri tarafından salgılanan bir enzimin karın bölgesindeki yağlarda enflamasyona neden olduğu ve bu durumun insülin direncinin artmasına yol açtığı belirlendi. Kilo vermek ise insülin duyarlılığının artmasına katkıda bulunabiliyor. Kilo vermek ayrıca kan şekeri düzeyi normalin üzerinde olan ancak tip 2 diyabet teşhisi konulmasına neden olacak kadar da yüksek olmayan kişilerde tip 2 diyabet riskini azaltmaya yardımcı olabiliyor.
5. Posalı yiyecekler açısından zengin beslenmek. Yüksek posalı yiyecekler daha yavaş sindiriliyor ve bu sayede yemek yedikten sonra kan şekeri daha yavaş yükseliyor. Yani posalı yiyecekler kan şekeri seviyesinin ani bir şekilde yükselmesini engelliyor. Bu sayede kandaki glikoz seviyesinin dengede kalmasına yardımcı oluyorlar. Posanın iki türü bulunuyor. Çözünür posayı suda çözünebilen ve midede jelimsi bir yapı oluşturan posa türü olarak tanımlayabiliriz. Kuru baklagiller, yulaf, Brüksel lahanası, fasulye, bezelye, elma, portakal, fındık ve keten tohumunu çözünür posa içeren besinlere örnek olarak verebiliriz. 6. Renkli meyve ve sebzeleri daha fazla tüketmek. Meyve ve sebzeler besin değeri oldukça yüksek yiyecekler. Renkli meyve ve sebzeler bu özelliklerinin yanı sıra antioksidan özelliklere sahip maddeler içeriyor. Antioksidanlar vücutta enflamasyona neden olabilen serbest radikallerin etkinliğini engelliyor. Araştırmalar antioksidanlar açısından zengin beslenmenin insülin duyarlılığını arttırmaya yardımcı olduğunu gösteriyor. Bir diğer önerimiz doğru karbonhidratları tercih etmek. Karbonhidratlar besin ögeleri arasında vücudumuzun en önemli enerji kaynakları. Bununla beraber karbonhidratları sağlıklı düzeyde tüketmek insülin duyarlılığını arttırmaya yardımcı oluyor. Çünkü karbonhidratlar açısından zengin beslenmek kan şekerinde ani yükselmelere yol açabiliyor. Bu da pankreasın daha fazla insülin salgılamasını gerektiriyor. Gün boyunca düzenli aralıklarla daha küçük porsiyonlarda karbonhidrat tüketmek insülin duyarlılığını arttırmanın etkili bir yolu olarak tercih edilebilir. Karbonhidratları nasıl tükettiğinizin yanı sıra tükettiğiniz karbonhidratların türü de hayli önemli. Glisemik indeks, karbonhidrat içeren yiyecekleri kan şekeri seviyesini ne kadar etkilediğine göre sıralayan bir ölçüm. Genel olarak glisemik indeksi düşük ve orta düzeyde olan yiyecekleri tercih etmek, glisemik indeksi yüksek olan yiyecekleri ise sınırlandırmak, insülin direncini azaltmaya ve insülin duyarlılığını arttırmaya yardımcı oluyor. Glisemik indeksi düşük besinler arasında fasulye, nohut gibi baklagiller, elma ve çilek gibi meyveler, kuşkonmaz, karnabahar ve yeşil yapraklı sebzeler gibi düşük miktarda nişasta içeren sebzeler yer alıyor. Glisemik indeksi yüksek yiyecekler arasında ise beyaz ekmek, kahvaltılık tahıllar, kekler ve kurabiyeler bulunuyor. 8. Rafine şeker tüketimini azaltmak.
Rafine şekerler ile doğal şeker arasında büyük bir fark var. Doğal şeker, sağlık için faydalı birçok besin ögesi de içeren meyvelerde ve sebzelerde doğal olarak bulunuyor. Rafine şeker ise çoğunlukla işlenmiş gıdaların içinde yer alıyor. İşlenmiş gıdalarda genellikle yüksek fruktozlu mısır şurubu ve sakkaroz olarak da bilinen sofra şekeri bulunuyor. Her ikisi de yaklaşık %50 oranında fruktoz içeriyor. Yapılan araştırmalar yüksek miktarda fruktoz tüketmenin diyabetli kişilerde insülin direncini arttırabileceğini gösteriyor. Bu besinler arasında şekerli içecekler, kekler, kurabiyeler ve hamur işi tatlılar yer alıyor. Ve son önerimiz baharatların gücünden faydalanmak. Tarçının kan şekerini düşürmede ve insülin duyarlılığını arttırmada etkisi olduğu biliniyor. Araştırmalar tarçının kandaki glikozun kas hücrelerine taşınmasında rolü olan glikoz reseptörlerine yardımcı olarak insülin duyarlılığını arttırdığını gösteriyor. Bunun yanında zerdeçal ve zencefil gibi baharatların ve sarımsağın kan şekeri seviyesinin kontrol edilmesine yardımcı olduğunu gösteren araştırmalar bulunuyor. Bu sesli yayının hazırlanmasında kullanılan kaynaklara web sitemizden ulaşabilirsiniz. Benim bu bölümde söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bilim Genç Sesli yayınlarını SoundCloud, Spotify, Google ve Apple Podcast kanallarımızdan takip edebilirsiniz.